Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 1 Nisan 2020 günlerden çarşamba, yine sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Yine tahminlerime devam edeceğim. Özellikle birkaç gündür çok önemli işlerim vardı, halletmem gereken işler vardı. O yüzden sizlerden ayrı kaldım. Affınıza sığınıyorum. Hepinizden özür diliyorum bu konuda. Arkadaşlar bugün 1 Nisan 2020 günlerden çarşamba, saatlerimiz 19.22'yi gösteriyor. Öncelikle hepinize ailenizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün olur. Biliyorsunuz çoğu arkadaşımız da işinden gücünden olduğu. Özellikle ben maddi durumu iyi olan arkadaşlarıma seslenmek istiyorum buradan. Arkadaşlar biliyorsunuz dünya koronavirüsün etkisi altında, kefenin de cebi yok arkadaşlar. Özellikle ben maddi durumu iyi olan arkadaşlarıma bir ricada bulunmak istiyorum. Çevrenizdeki insanlara bakın. Çevrenizde durumu kötü olan insanları tespit edin. Gerçekten çok zor durumda olan, karı koca işten çıkarılan insanlar var. Gerçekten belki dolaplarında hiçbir şey olmayan insanlar var. Bu insanları tespit edin. Yardımcı olun. Özellikle gıda yardımı çok önemli bu dönemde. Yine maddi yardımda bulunursanız çok büyük sevaba girmiş olursunuz. Özellikle biliyorsunuz mübarek Ramazan ayı yaklaşıyor. Bu zekat filtre olarak verebilirsiniz yardımlarınızı. Ve bu gün en iyi gündür arkadaşlar zekat vermek için. İlla ki Ramazan ayını beklemeniz gerekmiyor. Allah bunu fazlasıyla kabul edecektir ve gerçekten çok büyük sevaba girmiş olursunuz. Çevrenizdeki insanları iyi araştırın. Gerçekten durumu kötü olan, gerçekten yardıma ihtiyacı olan binlerce, yüz binlerce insan var. Gün dayanışma günü, gün birlik günü arkadaşlar. Türk milletinin özellikle bu gibi durumlarda birlik ve beraberliğe çok önem verdiğini biliyorum. Ben bu konuda duyarsız kalmamanızı, bu söylemlerime özellikle dikkat çekmenizi istiyorum ve hepinize çok güzel bir gün temenni ederim. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz 1 Nisan 2020 günlerden çarşamba. Az evvel Tampa Bay Downs at yarışları analizlerimi verdim. İkisi de akşam koşuyor gerçi ama birisi biraz geç başlıyor. Sıra geldi Will Rogers Down ABD at yarışları analizimize. Az sonra yine Will Rogers Down ABD at yarışı analizlerimi vereceğim. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan ricam ücretsiz kanalımıza videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmanızı, kanalımızın yükselmesinde katkı sahibi, pay sahibi olmanızı hepinizden rica ediyorum. Bunu emeklerimin karşılığında sizlerden rica ediyorum. Duyarlı olursanız hepinize minnettar kalırım. Ayrıca videolarımıza atacağınız beğeniler, yani like'lar çok önemli. Bu işlem, yani beğeni attığınız zaman arkadaşlar Google'da ilk sayfaya çıkıyoruz. Yine YouTube'da ilk sıralara çıkıyoruz. Bütün arkadaşlarımdan Bu konuda özverili olmalarını, hatta şu anda videonun sağ altında bulunan like atma butonuna, yani beğeni butonuna tıklayarak kanalımıza destek vermelerini istiyorum. Yine videoları izlerken reklamlar çıkıyor. İlk önce 5, 4, 3, 2, 1 diyor. Daha sonra reklama atla diye bir yazı çıkıyor. Reklama atladığınız takdirde bir gelir elde edemiyoruz. Reklamlara devam etmeniz durumunda gelir sağlıyoruz. Bu konuda da özellikle interneti olan, evden izleyen arkadaşlarıma rica ediyorum. Arkadaşlar reklamı atlamadan reklamı sonuna kadar izlerseniz gelirimiz olacaktır. Bu konuda da duyarlı olmanızı sizlerden rica ediyorum ve ben yine akşam yarışları, gece yarışları 1 Nisan 2020 Will Rogers Downs ABD at yarışları analizlerime geçiyorum. Evet, yine Will Rogers Downs hipodromunda 7 koşuluk bir program var. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı programın ikinci koşusu. Burada bütün yarışlar bugün çim arkadaşlar. Programın ikinci koşusu 3 yukarı yaşlı İngilizlerin 1100 mesafe kum pistte koşulacak şartlı yarışı. Bu yarış dişilere mahsus bir koşu ve satış koşusu aynı zamanda. Ben burada şöyle bir analizim olacak arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında ben özellikle tuttuğum, kalitesine güvendiğim bir isim var. 10 numaralı Erebuni isimli safkan bugün Jockey Kennedy ile benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine 8 numaralı Lady Lex isimli safkan, özellikle kaliteli bir isim, kaliteli bir pedigri, son güzel dördüncülüğünle benim ikinci şans vereceğim safkan olacaktır. Yine 2 numaralı Champ Vashita isimli safkan bugün özellikle son ikinciliğini çok beğendiğim bir isim. Bugün benim üçüncü şanslı safkanım olacak. Son iki isim vereceğim burada. 4 numaralı Mikaela Attak isimli safkan, özellikle Rafael Hernandez idaresinde piste çıkacak bu safkanın son güzel üçüncülüğünle bugün kaile alınmasını, dikkat edilmesini öneriyorum arkadaşlar. Ve son isim olarak 9 numaralı Bizzal Brown isimli safkan. Biliyorsunuz aradan sonra koştuğu ilk yarışını çok rahat kazanmıştı. Darebin Tayı 9 numara Bizzal Brown da bugün burada sürpriz şansına sahip isimdir. Ve Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı, Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 3 yukarı yaşlı İngilizlerin 1200 mesafe kum pistte koşulacak şartlı yarışı. Arkadaşlar burada kalitesine inandığım, bu rakiplerinin rahat geçeceğine inandığım bir isim var. Eğer orijininin hakkını verirse son güzel birinciliğinle de gerçekten çok rahat bir yarış kazandı. 2 numaralı Rocky Season isimli safkan bugün bu rakiplerini geçecektir diyorum ve günün banko ismi olarak Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 2 numaralı Rocky Season isimli safkanı veriyorum ve Altılı Ganyan'ın 3. ayağına geçiyorum. 3 yukarı yaşlı İngilizlerin 1600 mesafe kum pistte koşulacak dişilere mahsus şartlı yarışı, yine satış koşusu arkadaşlar bu koşu. Yine son iki koşusunu çok rahat kazanan, kantarmada kazanan English Channel'in tayı 3 numaralı Magic in Motion isimli safkanı bugün birinci şanslı isim olarak veriyorum. Yine biliyorsunuz English Channel'in tayları Türkiye'de de koşuyor. Başarılı safkan, başarılı pedigri. Bugün 3 numara Magic in Motion birinci şanslı isim olarak veriyorum. Yine 7 numaralı Say Not Wine isimli safkan son güzel üçüncülüğünle değerlendirilmesi gereken isim. Özellikle Latent Head temsilcisi bugün 7 numara Say Not Wine isimli safkan da ikinci şanslı safkanım. Yine 1 numaralı Toket temsilcisi TikTok Toket isimli safkan da bugün kuponlardaki yerini almalı. Son iki isim vereceğim burada. Yine beğenimi kazanan Tiznov'un tayı 6 numara Soaring Now isimli safkan da bugün kuponlarda bulunması gereken safkandır. Ve son isim olarak da 9 numaralı Would Not Mint isimli safkan, jokeyi Alfredo idaresinde etkili olacak safkandır. Arkadaşlar altılı ganyanın 4. ayağına geçiyorum. 3 yukarı yaşlı İngilizlerin 1200 mesafe kum pistte koşulacak şartlı yarışı. Burası da satış koşusu. Burada özellikle son güzel üçüncülüğünle dikkatleri üzerine çeken 7 numaralı Coco Kid isimli safkan bugün Alfredo Trina idaresinde piste çıkacak. Benim birinci şans vereceğim safkan olacaktır. Yine burada özellikle birbirine yakın safkanların koşusu olduğunu düşünüyorum. 6 numara Crossing Dixie isimli safkan da benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Burada yine 8 numara No Lake of Memories isimli safkan jokey Andrian Ramos idaresinde ilk 3 safkan içerisinde bulunmalıdır. Son iki isim vereceğim burada. Ara vermiş olmasına rağmen kalitesine inandığım bir isim 3 numaralı Archer isimli safkan. Bugün benim 3. şanslı safkanım olacaktır sevgili 4. şanslı safkanım olacaktır. 3 numara Archer ve son isim olarak da 2 numara Jerry's Vision isimli safkan burada değerlendirilmesi gerekir. Ve altılı ganyanın 5. ayağına geçiyorum. 3 yukarı yaşlı İngilizlerin 1600 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı. Bu yarışta dişlere mahsus bir yarış. Aynı zamanda satış koşusu. Esasen bu rakiplerini çok rahat geçmesini beklediğim bir isim var. Özellikle ufak oynayan arkadaşlarım bu safkanı tek yazabilirler. Altılıyı 4'te 1 oranında düşürebilirler. Yine büyük oyunculara da 4 safkan vereceğim burada. Çünkü biliyorsunuz at yarışı bu. Ne zaman ne olacağı belli olmayacak. Safkanlar gelebiliyor dönem dönem. Burada 4 numaralı You Zip It isimli safkanı ben bugün son güzel dördüncülüğünle ve kalitesiyle, gerek kalitesiyle gerek handikapıyla gerek koşmuş olduğu koşularla birinci şanslı isim olarak veriyorum. Bu safkanın kötü koşması durumunda yine 6 numara Dara Bara isimli Dabara isimli safkanı ikinci şanslı isim olarak veriyorum. Yine üçüncü şanslı isim olarak da yine ara vermiş olmasına rağmen 8 numara River Liberty isimli safkan da benim bu koşuda üçüncü şans vereceğim isim olacaktır. Ve son isim olarak 3 numaralı Combin Road isimli safkan da Alberto Pusak idaresinde ilk 4 safkan içerisinde bulunabilir. Yani burada ufak oynayan arkadaşlarım 4 numaralı You Zip It isimli safkanı tek yazabilirler. Ve altıganın son ayağı 3 yukarı yaşlı İngilizlerin 1100 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı yarışı. Yine bu yarışta satış koşusu arkadaşlar. Burada özellikle son güzel birinciliğinle dikkatleri üzerine çeken, aynı performansı göstermesi durumunda gerçekten burada çok etkili koşacağına inandığım 2 numara Dialemin isimli safkan benim birinci şanslı safkanım olacaktır. Yine 5 numara Very Bosters isimli safkan da bugün ikinci şanslı safkanım olacaktır. Yine bu iki safkanın dışına çıkması durumunda 9 numara Race PS isimli safkan Francesco Ambaran idaresinde ilk 3 safkan içerisinde bulunmalıdır sevgili yarışseverler. Son iki isim vereceğim sürprize. Yine Regal Sansom'un safkanı 4 numaralı Roya Soprano ve son isim olarak da 1 numara Kehrons Crate isimli safkan. Son güzel ikinciliğine dikkat çeken bir isim bulundurulmalı arkadaşlar diye düşünüyorum. Ben hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize bol şanslar dilerim. Az sonra yarınki Gulfestran Park'ta biliyorsunuz 9 koşuluk program var. Birinci ve ikinci altılı ganyan analizimiz olacak. Yine Gulfestran Park yarışları analizlerimi vereceğim. Hepinize ailenizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, çok güzel bir gün temenni ederim arkadaşlar. Arkadaşlar özellikle büyüklerimize sahip çıkalım. Yaşlarımızı bu maaş döneminde dışarıya yollamayalım. Onların eli ayağı olalım. Çocuklarımızı dışarıya salmayalım. Bu konuda da sizlere uyarıda bulunmak istedim. Maddi durumu iyi olan arkadaşlarımızın çevresinde gerçekten ihtiyacı olan arkadaşlar varsa bu dönemde yardım etmelerini ben buradan tavsiye ediyorum. Hepinize bol şanslar dilerim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.